Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni güncelleme geldi. Şu anda işte bu çocukların ayakkabılarında şuradaki şeyden almıştım. Oradan vuruyoruz, çıkıyor. Ve Fashion Star, doğru mu emin değilim. Geri döndü. Ve girelim bakalım. Bir tur oynayalım. Fashion Star'ı. Eski gelen kıyafetler de gelmiş galiba. Aslında ben güncellemeyi birazcık ince, inceledim ama Fashion Star'a girmemiştim. Fashion Star'a girmemiştim. Tamam. Bekliyorum. Tamam. Puanlamaya geçtim. Kayıt durmuş ama bir şey olmaz. Ben kendi avatarım böyle olmuştu. Böyle yapıyorum. Ters taklamızı atalım. Kalbimizi yapalım. Böyle yapalım. Tamam. İyi ki de durmuş bence. Çok uzun oluyor yoksa. Ha? Gelen herkes niye burada bekliyor? Hmm. Hmm. Yani bir. Çünkü pembe. Ben de mi? Pul. Ben de pul diyor. Gelen herkes burada bekliyor. Bunun neresi sevimli? Zaten bu. Dur. Şimdi daha sevimli. Tamam. Şu puanlama bir gelsin. Kazananlar seçiliyor. Bakalım kim tutacak, kim tutacak. Nasıl ya? Nasıl üç puan aldım ben? Ben diyorum ki daha güzeldi. Şu ikisi arkadaş. Ruby, Ruby mi ne işte. David oyunu. Tamam. Şimdi gidelim. Şimdi bir şey almayı unuttum. Tamam. Şimdi yeni burayı çok fazla gezmemiştim. N P C'leri N P C'leri <clears throat> bulacağız. Bakalım başka N P C. Gel. N P C'leri bulalım.
Bakalım bakalım. Yeni gelen kıyafetlere bakacağım. Gözlükler. Hmm, şey bana mor çıkmıştı galiba. Bu çok güzel ama benim kombinime uymadı. Bakayım bunun altı nasıl? Altı çok güzel. Üstü de ayakkabısı güzel değil. Yeni gelen kızlar. Paralı. Çok kötü oldu benim üstümde. Buna bakalım. Güzel. Ruby. Buna bakıyorum. Şimdi makyajı dışında diğerleri güzel değil. Ramazan gelmiş. Deveyi almayacağım şimdilik, istemiyorum. Mobilyalar var. Ramazan için. Bakalım. Şöyle. Kızın üstü uçuyor aslında. Bir bak galiba. Şimdi yeni kıyafetler ve yeni mobilyalar gelmiş. Çok tatlılar. Çok güzel. Bu galiba ışık. Evet, bu da halı. Pencere çok güzel ışık saçıyor. Bu galiba bank. Hmm, masa. Tamam. Yeni renkler gelmiş. Ama sadece birazcık daha düz olabilirdi. Tamam. Tamam. Şimdi bir tane sürpriz kutuyu bulduk. Diğerini de bulalım bakalım. Burada unicorn var. Galiba bunun tepesinde de var. Çünkü arkadaşım almıştı. Oradan biliyorum. Buralarda bir yerlerde ben de mi aldım? Alamadık. Alalım. Aha, aldık. Üç elmas veriyor bence, alın. Çok güzel. Dört mü? Ben dört tane bulmadım ki. Tamam. Mağaraya bir şeyler gelmiş mi? Şurada. Admin. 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 Selam P K X D vatandaşı. Gerçek admin benim. Burada her şeyin sahibiyim. Buradaki her şeyin sahibiyim. Sence de her şey aşırı renkli değil mi? Bence de öyle. Bu yüzden tüm bu fazla renklerden kurtulmaya karar verdim. Kar, kar. Kardeşim bugün çok tuhaf davranıyor. O biraz sıkıcı. Güncelleme böyleymiş ve kıyafetleri buraya koymuşlar. Bu evler gelmiş bir robot çok tatlı olmuş.
Her şey çıkabiliyor. İçeriye girdim. Kesin içeride de bir tane şey var. Ben gideyim. Gideyim bakalım. İçeride hiç var mı? Hı? Burası orası. Girmez. Hmm, buralarda bir yerlerde olmalı. Yok, tamam. Anlaşıldı. Bu ne? Hayır. Tamam, böyleymiş. Buranın da puanını verelim. Evet, puanlar gidiyor. Gireceğim. Hayır, almayacağım, istemiyorum. Kameralar var. Şimdi şunların bir anlamı yok mu? Video çok uzun oldu. yedi dakika oldu. Neden? Bu var mavi. Aklıma şey geliyor. Yeşil de var kesin. Bundan sonra şey, adı neydi? Flame bu. Diğerini Volt. Şunun ismini unuttum. Leaf mı? Neydi? Flame kırmızıydı. Bu Leaf mıydı? İşte okuyamıyorum. Bu güncelleme gelecek ve şuraya girelim. Orada sürpriz kutu varmış. beş. Diğeri nerede? Hem sürpriz kutunun yerleri biraz dolmuş. Ha. Şimdi diğerine bakalım. Orada ışık gelmiş. Şuradan çıkabiliyor muyuz? Unicorn'a çıktığımız için burası da çıkabiliyor ve ben şunları gideyim bakalım. Bu videoyu yarın paylaşacağım kesin. Çok uzun çünkü. Belki de bugün paylaşırım. Gidelim. Ben bunu almışım galiba. Bir kutu varmış. Almışım. Ama ne zaman? Diyeyim ben yine de üzerinde gezeyim. Evet, almışım varmış orada. Şurada oluyordu. Ki şurada bunun arkasında oluyordu. Orada sürpriz kutu var. Mı? Var mı? Yok mu? Tamam, yokmuş. Beş tane bulabildim. Sürpriz kutu zannetmişim ya. Ve okul. Özel dünya mı? Değil. O zaman niye böyle bir Okula girelim. Okulda da bir tane vardı, ben aldım. Tamam. Tamam, girelim. Girebilirsek. Tamam. Ne aldım? Nereden aldım? Nasıl aldım? Ve böyle yeni resimler, rainbow, rainbow var. Bunlar değişmiyor. Okul değişmiş ama. Çok güzel olmuş. Müdürün odasında da böyle rainbow simgesinde de işte gelmiş. Kantinine işte yemekhane de değişmiş. Buraya şeyler gelmiş ya da vardı. Bakayım buradan gidebiliyor muyuz? Tamam. Burada da şey var. Buradan gidiyorduk. Tamam. Tamam. Nasıl böyle oluyor hiç anlamıyorum. Tamam. Şimdi şurada da bir taklamızı atalım. Dağıtalım. Sonra da videoyu kapatalım. Herkese görüşürüz. Ben güncellemede diğer kutuları da bulacağım.